Numaran yok ki.
Aa.
Efendim bu
Sana bir şey olmaz ya.
Efendim?
Paromuza
Tarkan.
Hı.
Neredesin?
Hastanedeyim, ne oldu?
Yo yo bak.
Çabuk, çabuk motele gel, çabuk.
Hangisine?
Elinde silahlı bir adam var burada.
Tam hangisine? Mango mu?
Allah Allah
Konum atıyorum çabuk.
Tamam hadi at.
Ya.
Ya hani şey Kişi sayısı önemli olan.
Sarp gitmemiz lazım.
Tamam tamam.
Cenk, seni artık görmek istemiyorum mümkünse.
Dökümcü koş koş.
Yani hastanede.
Ne oldu?
Motelde elinde silahlı biri varmış.
Aha.
on üç yüz beş kıdemli memur Asil bir Lincoln kırk üç kodu altında ona üç bildiriyorum.
Ters. Bu bizim değil, bu bizim.
Ananı avradı.
Amına koyayım Sarp.
Bu anahtarları...
Müsait birimleri yönlendir G P S'imize.
G P S kodum yüz on bir. E, Motel Mango'ya yönelim. Silahlı bir şahıs varmış.
Mango değil, mango değil.
Düzeltiyorum.
Bir ton seksen iki yöneliyor.
Hemen.
Air bir destek taleplerine açık.
Efendim?
Kapıyı açar Motel?
Açamıyor musun hala?
Yok.
Aç dene. Çabuk. Bir daha dene.
Motel Mango bölgesindeyim. Herhangi bir şekilde görüşümde biri yok.
Mango değil, be, Mango değil, Burger'ın e, olduğu otel.
Neresi? Heh. Adı ne oranın?
Efendim. Efendimiz.
Çabuk adam kapıyı.
Geliyorum, geliyoruz, geliyoruz.
İkinci kat çabuk.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Gir odaya sen. Gezinme ortalıkta. İkinci kat. İkinci kata çıkış yapacağız. Motelden beraber giriyoruz bilginize. Olsun herkesin elinde. Gelin. İkinci katmış arkadaşlar. Dikkatli girelim.
İnmiş olabilir belki dedim ama.
Olabilir evet. İkinci katta çıkacağız.
Dedektif Kaya konuşuyor. Ee, kamera kontrollerini sağladım. Şahısların bir tanesi e, araçta şoför koltuğundaymış. Bir tanesi yan koltukta inip dedektif Ulutürk'ü bıçaklama sağlıyor. Kişinin sadece bir kısmı bir saçı gözüküyor.
Aynı anda çıkalım
Örgülü ve, e, Olduğu bilgisi var elimizde.
Evet, evet.
Bilginiz olsun.
İkinci kata basıyorum.
Basıyorum ben de.
üç iki
iki iki. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sol sizde, sağ.
Sağdayım.
İlk oda, odaları tek tek bakalım, toplu gezelim.
Soldayım.
Biri bende gelsin, herkes sola gitsin.
Kilitli.
Gel Bozok gel beraber gel.
Yok, ses yok burada.
Bekleyin, bilgi alıyorum.
Diğer katları.
Los Santos Polis Departmanı.
Bir adım kırk üç kod doksan dokuz sebebiyle on seksen yedi hastane.
Olumsuz bir durum var mı şu an içeride?
Açtım kapıyı.
Yavaşça giriyoruz, sakin olun.
Tamam, kapının arkasına uzaklaşın. Kapının arkasına uzaklaşın.
Sakin olun. Yavaşça gireceğiz. Sakin olun lütfen. Sakin olun.
Tamam.
Temiz.
Temiz.
Neredeyiz? Nerede gördün?
İyiyiz.
Dışarıda gördüm. Elinde böyle kocaman kol kadar silah vardı. Ondan sonra geldi.
Biraz önce kapının önünden kaçan araç mıydı sence?
kapıyı zorladı.
Bence oydu. Evet. Bir jip vardı.
Tamam.
Gördün mü aracı?
Tamam, oldu. Jipi gör... Kim bana mı diyorsun?
Evet. Kesin oydu.
Jipi gördüm de binip giden yoktu.
İçindeydi adam, kendi bindi gitti direkt biz inince.
Ciddi misin sen?
Evet. Kesin oydu ya. Lacivert bir jipti. Bu
Kıdem Çavuş Dökümcü konuşuyor. E, Air birimi. Çevrede lacivert renkli bir jip arar mısın?
Anlaşıldı.
Evet.
Sağa dönelim. Bu ne bekliyor orada öyle bir araç?
Efendim?
Adam hala burada.
Lan nasıl orada ya?
Burada.
Size karşı e, bir ateş açılırsa var.
İşaretle Aytunç. Aytunç işaretle.
İşaretliyorum.
Operatör konuşuyor. Son gelen ihbar doğrultusunda şahıs aynı moteldeymiş. Bilginize kodu şeklinde yönelen.
Ekip var bölgede.
Kodu şeklinde son ihbar yöneliyor.
Bölgedeki ekipler giriş çıkışları tutun, yöneliyoruz.
Anlaşıldı efendim. Giriş kattayız. Air bir son ihbara yöneliyor.
on bir elli iki durumu işin kod altı.
Aynı şekilde giriş yapıyoruz.
Ee, lobide bir ekip tutalım bence.
Evet. Operatör konuşuyor. Arka tarafta sivil şahsın kontrollerini sağlayan ekip, işiniz bittikten sonra lobide beklemede kalın.
Aynen.
ona beş.
Kenara geçin.
Kan örneğini al.
Anlaşıldı.
Efendim, sivillerin söylediğine göre ikinci kattaymış.
Tamam.
Tamam.
Sağ tarafta.
Tamam.
Aynı anda geçelim.
Herkes gelsin. Hazırsak gezeceğiz.
Aynı anda.
Ha, tamam.
Bir.
Dur bir dakika.
Biz gelmiyor.
iki bir zaten.
Bir.
Çabuk çabuk. Ayrılın. Sağ sola ayrılın arkadaşlar. Eşit şekilde.
Sağ bende.
Bak şeyde gördük. Tam şu kapı var ya, ileride en sağdaki kapının önünde.
En sağ, en sağ.
Tam siz e, aşağı inin. Tarık Bey.
Aşağı aşağı.
Giriş sağlayacak mıyız efendim?
Açıksa evet.
Bu açıksa gireceğiz. Bitti. Burası. Bitti kapılar.
Şura olabilir mi efendim? Belki yanlış görmüşlerdir.
Olabilir.
Kilitli.
İz yok. Kapı kapalı.
Biz kapıların hepsi kilitli.
Bir dakika kapımı açayım dur.
Nerede?
Belki benim odamda.
Dur senin kap senin evinde ne işi var adamın?
Senin odana mı girdi?
Bekle bekle.
Bilmiyorum.
Tamam aç hemen sağa geç.
Dikkatli ol.
Geç sağa, geç sağa, geç sağa.
Çekil, çekil.
Tamam tamam tamam.
Sağa geç.
Los Santos Polis Departmanı'ndan kıdemli çavuş Dağdelen konuşuyor. İçeride biri varsa etrafını sarıldı. Lütfen yanlış bir hareket yapma. Yoksa ölümcül güç kullanmak zorunda kalacağız. Anlaşıldı mı?
Giriyorum Sarp.
Tamamdır, dikkat. Sağ sol kontrol edin güzelce.
Temiz burası.
Hop hop burada.
Çek çek çekil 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 çık çık çık. Çık. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Lan ne oluyor?
Dikkat dikkat.
Herkes odayı boşaltsın. Yoksa dizdiğim bütün bombaları patlatırım.
İz Hanım aşağı inin.
Bu motel tamamen yok olacak.
Aşağı inin.
Ne istiyorsun bizden?
Kattaki ekipler desteğe ihtiyacınız var mı?
Siz benden ne istiyorsunuz?
Sen bir şey istiyorsun belli. Koskoca motele bomba döşediğine göre.
Evet, tek istediğim şey hiçbirinizin yüzünü görmemek. Herkes odanın dışına çıksın.
Nasıl güveneceğim sana?
Motel dışında şu an
Görebileceğim yerlere mi döşedin bombayı?
İstiyorsan ortaya çıkayım ve beni öldür. Bu riske girmeyi ister misin polis?
Çıkış yapıyoruz odadan. Ateş etme sakın.
Zevkle izliyorum. Silahımı indirdim.
Arkadaşlar çıkın, çıkın, çıkın hızlı, hızlı çıkın bölgeden.
Çavuş Dökümcü konuşuyor. Kişiyle irtibata geçildi arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Arkadaşlar tüm moteli boşaltın. Hızlı şekilde tüm moteldeki sivil vatandaşları boşaltın.
Hemen bir bomba imha ile bir iletişime geçin.
Hemen, hemen, hemen.
Tarık Bey aşağı iner misiniz?
Koca otelde bombaları nerede bulacaklar ki ya?
Boşalt burayı, boşalt. Bomba, bomba döşenmiş motele.
Efendim, ne oldu?
Boşalt. Çık, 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 haydi.
Ana ne? Ne?
Tarkan, ee,
Tamam mı? Emin miyiz otelin boş olduğundan?
Şimdi bir resepsiyona da sorarız.
Aynen. Hepsini boş... İn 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 çık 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 çık
İz Hanım, aşağı
İnelim.
çık.
Çık burayı, boşaltın burayı.
S M G iziniz mevcut mu efendim?
Hala.
Ee, ağır silahlı.
Şu anlık bir çatışma durumu yok. Çıkış sağlayın. Bütün sivillerin motelden çıktığından emin olalım.
Ağır silahlı silahlarımızı alalım.
Yelek.
Yeleklerini giysinler.
Evet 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 evet.
altı bir kıdem çavuşlardan konuşuyor. Arkadaşlar tüm ekipler operasyon yeleklerinizi giyin.
Dışarı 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 dışarı.
Departmana dönüş sağlıyoruz hep beraber.